Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu kapsamında kurulmakta ve yönetilmekte olan kooperatiflerle ilgili bir dizi video çekmiş bulunmaktayız. iki bin yirmi bir yılında yetmiş üç otuz dokuz sayılı kanun ile Kooperatifçilik Kanunu'nda reform sayılabilecek düzenlemeler yapılmıştır. Bu düzenlemelerin başında kooperatiflerin yöneticilerine ve deneticilerine asil ve yedekleri ile birlikte eğitim alma zorunluluğu gelmektedir. Keza on dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde de kooperatiflerin eğitimlerine ilişkin yönetmelik yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu çerçevede bugüne kadar yüz soruda kooperatifçilik video serisini, elli soruda kooperatif destekleri video serisini çekmiş bulunmaktayız. Bu defaki videolarımız kooperatiflere getirilen zorunlu eğitime ilişkin yönetmelik hükümleri hakkında olacaktır. İlk videomuzda zorunlu eğitime tabi olan kooperatiflerin hangileri olduğuna ilişkin araştırmalarımızı sizlerle paylaşacağız. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Kooperatiflerde zorunlu eğitimler, hangi kooperatifler zorunlu eğitime tabidir? bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nda iki bin yirmi bir yılında çıkarılan yetmiş üç otuz dokuz sayılı kanun ile önemli değişiklikler yapılmıştır. Bunların başında bir, Kooperatif Yönetim ve Denetim Kurulu üyelerine asil ve yedekleri ile birlikte eğitim alma zorunluluğu getirilmiştir. Bu zorunluluk bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nun elli beşinci maddesinde yapılan değişiklikle getirilmiştir. İkincisi ise kooperatiflerde dış denetim zorunluluğu. Bu zorunluluk da bin yüz altmış üç sayılı kanunun altmış dokuzuncu maddesiyle getirilmiştir. Eğitim zorunluluğuna ilişkin madde elli beş aynen aşağıdaki gibidir. Yönetim kurulu kanun ve ana sözleşme hükümleri içinde kooperatifin faaliyetini yöneten ve onu temsil eden icra organıdır. Yönetim kurulu en az üç üyeden oluşur. Bunların ve yedeklerinin kooperatif ortağı olmaları şarttır.
Çalışma konusu, ortak sayısı ve ciro gibi kıstaslara göre belirlenen kooperatiflerin yönetim kurulu üyeleri ve yedeklerinin seçilmelerini takip eden en geç dokuz ay içinde kooperatifçilik eğitim programını tamamlamaları şarttır. Eğitim programına ilişkin usul ve esaslar ile buna tabi olacak kooperatifler ilgili bakanlıkların görüşü alınarak Ticaret Bakanlığı'nca çıkarılan yönetmelikle belirlenir. Yönetim kurulu üyeliğine seçilen tüzel kişiler temsilcilerin isimlerini kooperatife bildirir. Üçüncü fıkra tüzel kişi üyelerinin temsilcileri hakkında da uygulanır. bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nun elli beşinci maddesinde verilen yetkiden hareketle Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan Kooperatifçilik Eğitim Yönetmeliği on dört Ocak iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş bulunmaktadır. bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nun elli beşinci maddesinden alınan yetkide hangi kooperatiflerin zorunlu eğitime tabi olacağına ilişkin kriterleri belirleme yetkisi Ticaret Bakanlığı'na verilmiştir. Bu yetkiden hareketle çıkarılan eğitim yönetmeliğinin beşinci maddesinde bu belirleme yapılmıştır. Madde metni aynen aşağıdaki gibidir. Üyeleri eğitim alma şartına tabi kooperatifler. Madde beş, bir. Aşağıdaki şartlardan birini sağlayan kooperatiflerin üyeleri eğitim şartına tabidir. A. Esnaf ve sanatkarlar kredi ve kefalet, tarım satış, tarım kredi ve pancar ekicileri kooperatifleri. B. İnşaat ruhsatı almış ve ortak sayısı elli veya daha fazla olan yapı, turizm geliştirme ve gayrimenkul işletme konularında faaliyet gösteren kooperatifler. üç. Ortak sayısı elli veya daha fazla olan taşıma konularında faaliyet gösteren kooperatifler. C. Faaliyet konusuna bakılmaksızın yirmi milyon Türk lirası ve üstü net satış hasılatı olan kooperatifler. D. Faaliyet konusuna bakılmaksızın bin veya daha fazla ortağı bulunan kooperatifler. iki. Birinci fıkranın B, C, Ç ve D bentlerinde yer alan kriterler için seçimin yapıldığı genel kurul toplantısı tarihi esas alınır. Madde metninden de görüleceği üzere kooperatifler kendi aralarında herhangi bir kritere tabi olmaksızın zorunlu eğitime tabi olan kooperatifler, bunlar esnaf ve sanatkarlar, kredi ve kefalet, tarım satış, tarım kredi ve pancar ekicileri kooperatifi olarak belirlenmiştir. Yapı kooperatifleri için ise bu sayı elli üye ve daha fazla üye olarak belirlenmiştir. Keza turizm geliştirme ve gayrimenkul işletme kooperatiflerinde de elli üye şartı bulunmaktadır.
Bunların yanında taşıma kooperatifleri için de elli üye şartı getirilmiştir. Bunun dışındaki kooperatiflere bin üye veya yirmi milyon Türk lirası hasılatı olanlar eğitim almak zorunda kalacaklarına dair belirleme yapılmış durumdadır. Değerli Denetim T V izleyicileri, bin yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nda iki bin yirmi bir yılında yapılan düzenlemeler sonucu kooperatiflerin yönetim kurulu ve denetim kurulu üyelerine asil ve yedekleri ile birlikte belirli şartlar dahilinde eğitim alma mecburiyeti getirilmiştir. Hangi kooperatiflerin bu eğitimi alacaklarına ilişkin belirleme yetkisi kanun ile Ticaret Bakanlığı'na verilmiş olup, Ticaret Bakanlığı tarafından iki bin yirmi iki yılı Ocak ayında çıkarılan yönetmelik ile bu yetki kullanılmıştır. Bu çerçevede bu videomuzda hangi kooperatiflerin zorunlu eğitime tabi olduğu konusuna açıklık getirmeye çalıştık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler. Sağlıklı günler dileriz.